Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sünnet hakkında Mealimu Sünnetin Nebeviye sünnet hakkında konuşur. Asrımızın en pis hastalığından, şirkten sonra en pis hastalık bu. Demokratlar la ilahe illallah'la sorumlu, mealcı modernistler de Muhammedur Resulullah sünnetle sorumludur. Babu tazimi sünne. Sünneti tazim etmeye mecbursun. Onlar ne diyorlar? Hadis habis diyorlar. Müşrik diyorlar. Kur'an yeterli deyip de demagoji yapıyorlar. Hele bakalım İslam tarihi bu mudur? 1400 sene İslam tarihi ulema ne demiş? Resulullah'ın mübarek hadislerinde, Resulullah'ın konuşma fetvalarında, muamele ve takriratında ne demişler? An Katade kâle haddese İbn Sirin. İbn Sirin ismi Muhammed'dir. Tabi'inlerdendir. Haddese raculen bi hadisin anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O büyük tabi'in hadis konuştu. Allah Resulü şöyle buyurdu dedi. İbn Sirin deyip de geçme, adam muhaddistir. Kâle racul, adam şöyle baktı. O zaman tektükler var ha. Kafa gitmiş, gidik. Kafa gidik. Kâle fulan keza ve keza. Hadis böyle diyor da falan adam öyle demiyor. Kâle İbn Sirin dedi, uhadisuke anin nebi tekul kâle fulan keza ve keza. Vallahi la ukellimuke ebeden dedi. Ben dedi kâle Resulullah diyorum. Sen hele de şu adam şu adam böyle diyor diyorsun. Bir daha seninle kesinlikle konuşmam. İmanı bir tavırdır. Ama hocam siz de internette onlarla konuşuyorsunuz. Tedavi mahiyetinde konuşuyor. Aslında konuşma hakkına ihtiyacı değiller. Konuşmaya müstahak değiller. İmam Malik hatırlıyorum hadisten bahsederken çok edepli. Allah o edebi bize de versin. O takvayı, o maneviyatı. Şöyle güzel elbiseni giyerdi. İmam Darül Hicre. Kendini bile kokulandırırdı. O büyük İslam alimi Resulullah'ın edeple böyle oturur ve sonra edep dolu cümlelerle Kâle Resulullah derdi. Aleyhissalatu vesselam. İslam tarihi budur. An Mu'temer bin Süleyman Teymi an ebihi, babasından diyor ben Mu'temer diyor babamdan rişare işittim. Kâle İbn Abbas demiş Habrül Ümme. Emma tehâfûne en tuazzebu. Siz azaptan korkmaz mısınız?
Ev yuhsafe bikum en tekulu kâle Resulullah ve kâle fulan. Allah Resulü böyle diyor, sen hele de Ebu Bekir, Ömer, Osman diyorsun, öyle mi? Biliyorsun Sünniler sahabeleri masum görür, Şialar da Ehli Beyt adı altında masum görürler değil. Öyle değil, kimse masum değil. Peygamberlerden hariç kimse masum değil. Peygamber söyledi dediği anda Ömer'e dahi laf olamaz. İzâ kadallahu ve rasuluhu emren en yekûne lehumul khiyara. Ayeti ezberle. Zaten bunun için yan yana geliriz. Ma kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin İzâ kadallahu ve rasuluhu emren en yekûne lehumul khiyara. Khiyara. Kem kum olamaz. Allah ve Resul. An Sa'id ibn-i Museyyib. Ebu Hureyre'nin damadıdır ha. Medine-i Münevvere'de müderristir. Evi ile cami arasında 40 sene hiçbir yere gitmeden büyük bir İslam müçtehididir. Tabiilerin önde gelenidir. Sa'id ibn-ül Museyyib. Ra raculen yusalli ba'del asri rek'ateyni yukthir. İkindi namazdan sonra birisini gördü, namaz kılıyor. İkinden sonra ha, ikinden sonra hani mekruh ya. Kâle lehu ya Eba Muhammed eyyuazzibunillahu ala salat. Kâle la velakin yuazzibukallah bi hilafi sünnet dedi. Yani Said ibn Museyyib dedi, ikindi namazdan sonra sünnet kılamazsın. Adam da demagoji yaptı. Namaz kılıp da cehenneme mi gideceğiz dedi. Said dedi hari namazdan değil, Resulullah'ın sünnetin hilafından dolayı azabı göreceksin dedi. Allah Resulü'nün sünnetine tabi olmak şart. Hatta Mecmu'ül Fetavada İbn-i Teymiye bir bölge, bir köy, bir kasaba ittifak etti sünnet kılmazlar ha. Öğle namazının iki rekat sünnetini kılmaz. İslam devleti onlarla savaş kapısını açacak ta sünnete dönene kadar. Burada ümmetin ittifakı var. Sen Allah'ın dinin şiarlarını velev sünnet de olsa terk edemezsin. <clears throat> İşte İslam tarihi budur. An Muhammed bin İsmail el-Buhari. İmam Buhari ha. 62 yaşında vefat etmiş. Benim hatırıma ile gelir. Özbekistan'da dünyaya gelirken Buhara'da gözleri kör. Allah'a yalvarır, Rabbim göz verir, tüm medreseyi yutar. O dönemde ha. Arap diyarına giderken kaç sene sonra döner bakayım? Bizde 2 gün ilim okuyorlar, Allame-i Cihan oluyorlar. 2 tane ayet ezberlerler, ver yansın kitap yazarlar. 2 kitap okuyor, üçüncüsünü yazıyor. İmam Buhari Özbekistan Buhara'da dünyaya gelirken ilim, irfan içinde kendini buldu. Yola çıktı. Söyle kaç sene döndü? Benim tespitim 14.000 kilometre yürüdü ilim için. Uçakla değil ha. 14.000 kilometre muhaddis olarak geziyor. Kaç sene sonra dönmüş? 40 sene sonra döndü. Bu adam alim olmaz da kim olur? Herten köyüne yerleşti. Hatırlıyorum. Buhara emiri dedi ki oğluma özel ders vereceğim. Hayır. Para için ders vermem dedi. Kimsenin gözüne girmek için de bir derdim yok dedi. Gerekirse size imam olmadığım gibi Herten köyüme gideceğim. Benim köyüm beni bekler. Bir oda bana yeterlidir. Ve böyle vefat etti. Rahimehullah. O büyük imam. Kâle Zekeriya ibn Adi lemma kadime İbnül Mübarek el-Kufe. İbn Mübarek kimdir? Abdullah İbn Mübarek Azerbaycanlıdır. Azerbaycan'ın İmam Ebu Hanife'nin arkadaşlarından talebeli Emirül Müminin fil hadistedir ha. Çukurova'yı o fethetti. Adana'yı o fethetti. Tarsus'u o fethetti. İşte bu değerli İslam öncüleri. Kimle beraberdi? Sofilerin kendine imam dedip de sofilerle hiç alakası olmayan İbrahim bin Edhem'le beraber. O büyük İslam müçtehidi İbrahim bin Edhem'i Sofilerin ona kendi nispet etmesi beni biraz terletiyor. İbrahim bin Edhem bir ilim deryası, takva öncüsü. Hakeza Abdullah bin Mübarek Emirül Müminin fil hadiste. Aynı zamanda mücahit, aynı zamanda alim, aynı zamanda varis.
Ya İmam el Harameyn. Fudayl bin Ayad'a yazdığı bir şiir var, hatırlıyorsunuz. Ya İmam el Harameyn, uzun uzadı ha, Tarsus'tan Harameyn'e yazıyor. Lev alimte ma nahnu fih, lev absarte ma nahnu fih, la alimte bi enneke bil ibadeti tel'abu. Biz kan kusar, kan döker, sen de orada gözyaşı dökersin Mekke, Medine'de ibadet ederken. Senin ibadetin Tarsus'taki ibadet kadar değildir. Uzun uzadıya bir şiir yazar Abdullah Mübarek. Abdullah geldi Kufe'ye. Kufe İmam Ebu Hanife'nin diyarı. Müderrislerin yeri. Kânet bihi ille, hastaydı. Abdullah hastadır, o değerli İslam öncüsü. Fe'etahu Veki' ve ashabuna. Veki' ashabuna benim bildiğim Şafi'dir. İmam Veki' Şafii. Şekevtu ilel veki'i su'a hifzi. Fe'evsani ila terkil maasi. Ve kâle innel ilme nuru ve nurullahi la yuhda li'asi. İmam Veki' vel Kufiyun fetezâkeru indehu hatta belagu şarab. Şarap noktasına geldi. İlmi noktalara gittiler ha. Büyük ulema. Feceale İbn Mübarek yahteccu bi ahadisi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ashabin nebi vel muhacirin vel ensar min ehlil Medine. Abdullah İbn Mübarek delil getiriyor ilmi münazarada. Kalu velakin min hadisina. Kufilerin Kufi fetvası, Kufe fetvaları. Kâle İbn Mübarek akhberena Hasan bin Amr Fukaymi an Fudayl bin Amr an İbrahim kâle kânû yekûn izâ sekire min şarab lem yahille lehu en ya'ude fi ebeden fenekkesu ru'usehum. Bu delilleri getirdi, hep hadise dayandırt. Herkes başını eğdi, nekkesu. Kâle İbn Mübarek lillezi yelihi, kenardaki adama dedi ki Ra'eyte a'cebe min haula. Ne acayip adamlar dedi, görüyor mu? Kufe'de ha. Uhaddisuhum an Resulillah ve an ashabihi ve tabi'in felem ya'be'u bihi ezkuru an İbrahim nekkesu ru'usehum. Bak ben dedi Resulullah dedim pek etki vermedi. Sahabe tabi'in dedim durmadı. Kufe uleması dedim durdu. Bak mutaassıbı gördün mü? İslam ahlakı bu değil dedi.
Evet. Son cümleye doğru gelin. La teçtemi'lu ümme ala dalale. İslam ümmeti demek dalalet üzerine toplanmaz. Müçtehitleri kasteder ha. İslam öncülerini, buna yanlış mana verme. Dedi kurban, valla Konya ümmeti, Türkiye ümmeti, Orta Doğu ümmeti hepsi demokrat oldu deme doğrudur. O müçtehidi kasteder. Hadisi yanlış mana verme, peygambere iftira etme. Ümmeti la teçtemi'u ala dalale. İdafe teşrif içindir. Yani ümmetin öncüleri, müçtehitleridir. İcma yanlış üzerine yapılmaz. Onu kasteder. Avamın icmaı hevam gibidir. An Abdullah bin Mes'ud kâle innallah nazara fi kulubil ibad. Allah dedi ibadın kalbini baktı. Fevecede kalbe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayre kulubil ibadi fastafahu li nefsihi febta'asehu bi risaletihi. Allah insanların kalbine bakar. Hangisi daha risalete uygunsa ona verir. Muhammed'in kalbi daha uygun geldi. Seçti. Sümme nezara fi kulubil ibad ba'de kalbi Muhammed'den sonra vecede kulubi ashabi hayre kulubil ibad. Sahabeler daha uygundur. Risaletin yükünü yüklemek için bu davanın yılmaz bekçileri ve öncüleri onları davaya hizmetçi elledi. Cealehum vuzara'e nebiyyihi, onlar da destekçi oldular. Vezir, vezir. Yukatilune ala dinihi, mücadele veriyorlar. Dinin hakimiyeti için. Son cümleye bak İbn Mes'ud. فَمَا رَآهُ الْمُسْلِمُونَ حَسَنًا فَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ حَسَنٌ وَمَا رَأَوْ سَيِّئًا فَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ سَيِّئ. O kadar değerli, bu değerli Müslüman öncüleri kasteder ha. Köylü Mehmetleri değil, çerçöpleri değil. Bunlar dedi bir şey güzel gördüğü anda Allah katında güzel olduğundan dolayı. Bir şey kötü gördüğü anda Allah katında kötüdür ondan. Kalpleri o kadar oturaklı, Kur'an ve sünnetin ruhuna uygun kalpleri var. Bunu da dahi delil tuttular. Demokrat kafalı çevreler, hacı hocalar, nahu sarfla yetinen, müpteda marife deyip de küfür şirki tanımayanlar, basiretleri kör olan çevreler, seydalar, proflar, doçentler.
Ne dediler bu hadise biliyorsun İbn Mesud'un söylediği. Hocam dedi İbn Mesud demedi mi? Müminler bir şey gözler gördüğü anda güzeldir. Elhamdülillah Konya'mız, elhamdülillah Türkiye'miz, elhamdülillah Türk'ü, Kürd'ü, Arabımız, alemi İslam demokrasi güzel görmüştür. Ha? Demek ki güzeldir. İbn Mesud'a iftira değil midir? Bakın, ra'ahu miner reyden gelir. Rey mana içtihattır. Müçtehitleri kasteder bu. Onun için İslam alimleri böyle hadisleri mevkuf da olsa müçtehitlerin icma noktasında bu hadisi usul uleması getirir. Yoksa bizim bu salak mollalar gibi İbn Mesud'e iftira etmezler, peygambere iftira etmezler. Bir hadis getiriyor, muhtevasını bilmiyor, biraz Arapçayı biliyor, senin zihnine giriyor, sen de ilimde köklü değilsin, dine karşı din. Söylemesem, el muslimun, zikri şey mutlaka ferdi kamil, müçtehit demektir. Er-ra'a, er-ra'a miner-ra'yi vel içtihad vel müçtehidun. Onun için istismar eden hadisleri yazdım. Okumanızı isterim. Evet, son cümleye bakın. Hadis-ü sahabi, ani sahabiden var mı? Anil Berra bin Azib kâle ma kullul hadisi semi'nahu min Resulillah. Her hadisi peygamberden işitmedik. Sallallahu aleyhi ve sellem'den. Kâne yuhaddisuna ashabuna anhu. Kâne teşgaluna anhu ra'iyyetul ibil. Biz de insandık, develere çobanlık yapardık. Ben her gün peygamberin dersine gitmem ki. Ben geldim öteki sahabeden bir hadis öğrenirdim, öyle değil. Hatta Hazreti Ömer'in bir arkadaşı var. Bir gün Hazreti Ömer sahabe derse katılır Mescid-i Nebevi. Bir günde o teki kardeşi gider. Hazreti Ömer bu sefer pazara giderdi. Sahabeler Kur'an'a değer veriyor birinci derecede. Sonra Resulullah'ın mübarek mesajlarını, takriratını, hadislerini, fiillerini, işaretlerini, yönlendirmelerini pür dikkatle bakarlardı. Bu da hikmet kavramına girer. Yetlûnel kitabe vel hikme. Dedi yok, hikmet Kur'an kendisidir. Vav ne iş yapar orada? Yalancı. Vav mugayreti ifade eder. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın bir nebze ifade edildi ki sahabeler sünnet-i seniyeye şiddetle bağlıdır. Sünnet-i seniye de Kur'an'ın tatbikatı, tafsilatı, tefsiridir.
Sen Resulullah'ı Kur'an'dan ayırtamazsın. Lazım ve melzumdur. Müfessir ve müfesserdir. Tev'emeyndir. Münafık kimdir? Kur'an'da geçer. Allah ve Resul arasında bir yol araya girmek ister. Bunlar birbirine bağlı değil diyor. İşte sünnet konusunda da iki yalanlar daha ifrat tafrit. Bir çevre çıktı, hadis olsun, Arapça olsun, hadis tamamdır. Bazı cahil çevre, sofo geçen hurafe çevre Türkiye'de dolu. Bunlar Arapça olsun hadistir. Laboratuvar bilmez, tahlil bilmez, senet metni rivayet dirayetinden mahrum. İlmül hadis yok, mustalahül hadis yok. Şurrahlara girmemiş, ehli değil. Bunun tam tersi etki tepki birbirine kovalar, birbirini destekler. Şu andaki tam böyle şiddetle yukarıya çıkmış, meşhur olmuş sanal alemde hadis red etme fikri. Temel nerede atıldı? Hindistan'da İngilizler temel attırdılar. Önce Kadiyaniler yetişti. Bahaiyeler yetişti. Sonra yavaş yavaş kennari fil heşim, en gerici yer zaten Türkiye'dir ilimde, oraya da geldi. Son 30-40 senedir Türkiye yanıyor. Tam cahiller diyarı. Kime laf anlatırsın? Birisi Arapça olsun yalan söyler hadis diyor. Birisi de Resulullah'ın sözlerine 5 kuruş değerini vermiyor. Hatta nice İslami çevrelerde bunlardan kandırıp etkilenip ahiretini yakmışlardır. Allah hidayet nasip eylesin, gafletten uyandırsın. Böylece hadis tahlillerini görevimizi yerine getirdik. Rabbim kabul eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.